Evet, herkese e, merhabalar arkadaşlar. Metin iki Marmara sunucumuzun e, yeni bir bölümünden daha herkese merhabalar diyelim. Şöyle maden kazarken e, girmek istedim. Şöyle beceri kitaplarımızı da girmişken okutalım. Kutsama beceri kitabımız. Süresi gelmemiş. Evet. Hava kılıcını da şöyle okuyalım. Hava kılıcını üst üste iki kere yaktı. Bu videonun e, çok büyük zararlar açabilir şimdiden. <laughs> Uyaralım herkese. Videolar çok büyük zarar içerebilir. Bu karakter ne oldu? Oynayınca donmaya başladı ya. Cidden. E, bu arada bilgisayar siparişimi de verdim. Yeni bir bilgisayara sahip oluyoruz Allah izin verirse. Bakalım hayırlısı diyelim. E, bu videoda çok büyük zararlar görebiliriz. E, diyebilirsiniz aklına tüküreyim. Keşke yapmasaydın gibi şeyler duyacağımı hissediyorum. Ne yalan söyleyeyim ama e, madenimizi kırdıktan sonra artık bakalım ne karşımıza çıkacak. Şöyle ucundan anlamışsınızdır diye ümit ediyorum. Devam edelim. Hoş geldiniz. Evet, şimdi geldik bizim en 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 zarar ettiğimiz yerlerden birisine. Tabii ondan önce hemen bir şurada bir granemiz vardı. Granay antikayı deneyelim bakalım. Şansını bir yoklayalım, karakterin nasılmış. Ama bu karakter bana çok kar ettirdi. Ee, inşallah simyalarında da e, bizi fazla üzmez. Şöyle attım. O geçmedi, hayret. Bak, ilk defa bir simyayı yaktık. Tabii buradan pek fazla e, bir şey yok. Şöyle. Neyse. Biz e, konumuza odaklanalım. Şu an konumuz bu değil bizim. <laughs> Kelpetenlerimizi aldık. E, ben bu çarı bir farklı bir yere mi götürsem ya? Farklı bir yere götüreyim geleyimdir. Evet, şöyle boş bir yere geldik. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş artık bu simyalarımızı sökme hareketini gerçekleştirelim. Bu demircinin mektubu ne geziyor burada? Diyerek bir tane de envanter genişletmem varmış. Aga be. Ya Porkimize yazık olacak bu karakterde ama e, bunun yan karakterlerini altmış bire kasacağım ilerleyen safhalarda. Tabi onlarla da e, şöyle üçüncü yerimiz bitmesi lazım. yedi saat var mesela. yedi saat bittikten sonra buna e, yine şeylerini alacağız. E, nesne düşürme şansı iki yüzü alacağız. Ve e, bununla birlikte güzel şeyler başaracağımıza inanıyorum ben. İnşallah diyerek şöyle. İlki yeşim olsun ya. İlki yeşim olsun. Şöyle bir bastım, bıraktım. Şöyle e, safire bastım, bıraktım. Büyük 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 riskler aldım. Şununla. Abicim beş tane almışım. Hadi be. Yakut'u da bıraktım. Grana çok mühim değil diyerekten bastım böylece. Artık birinci envanteri açtığımızda her şey belli olacak. Şu an çok büyük bir riskin ortasına girdik. Simyacı yok değil mi burada ya?
Ama simyacı var mıydı ki? Yoktu herhalde. Demirci var. Depocu. Yok, burada yokmuş. Tekrar gidip almak gelmek lazım. E, Grana'da çok önemli değil ya. Grana'yı da şöyle elimizle mi söksek ki? Şimdi bak, bir yandan da içimizi korku sardı. Çünkü bu panel iki yüz ona tekabül bir paneldi. iki yüz ona yakın bir paneldi. Tam hatırlamıyorum ama bilmiyorum yani. E, hiçbir şey diyemeden. Oo, hepsini kırdı mı cidden? Haydi. Şunu da kır tam olsun. Evet. <laughs> Metin iki tarihinin en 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 hızlı nasıl batılır adlı çalışmasının karşısındayız. Şöylece gösterelim sizlere. beş tane E T P'mizi aldık. altı tanesi doğrusunu söylemek gerekirse. dört tane daha yapıp bir tane kor alırız. Ya saçmalık ya. Cidden saçmalık. Hiç bir tanesini bile çıkaramamış cidden. Ee, karakter çıkartır diye <laughs> düşünüyordum ama cidden hiçbirini çıkartamamış. Ee, güzel karlar ettirdi ama bu karakterimiz bizlere çok büyük de zararlar ettirdi. Sağlık olsun diyelim. Ne diyelim? Devam edelim. Yani Osmanlı bile böyle çökmedi ya. <laughs> Yani ümit ediyordum ki hani ya şimdi Grenay'dı, Safir'di, yani şu kısımdan birisi çıkar diye ümit etmiştim. Dedim en azından e, savaşçı karakterimizin bir tanesini, bir simyasını buradan karşılarız diye düşündük ama e, gördüğümüz panel çok üzücü, üzdü. Yani bir tanesi çıksaydı yine en azından şöyle güzel bir şey elde ettirebilirdi bize. Yani olan porkimiz oldu, olan karakterimizi o kadar kasmamız oldu. E, buna çok emek vermeyi düşünüyordum. Çünkü bu karakteri server'ın en iyi like alanlarından birisi haline getirecektim ki getireceğim. Bunun bir ilk önce becerilerini halledelim. O arada da zaten e, savaşçı karakterimizle hızlı şekilde gelişmeye devam ediyoruz. E, elimizden geldiği kadar hızlı olmasa da yine de e, hızlı bir şekilde deniyoruz. E, bakalım bu iki aylık bir serüvenimiz var. iki ayımız var önümüzde. iki ay içerisinde ne kadar bir e, süre, e, fazla süre geçmeyecektir zaten. iki ay içerisinde savaşçımızı Mitsimat setini üzerine takmış şekilde e, Razador'umuzu besmele çekip kes-, kesmiş şekilde, işte kesebiliyor şekilde daha doğrusu, e, görmeyi ümit ediyoruz. Yani burası da bizlere büyük bir zarar. Yine bir türlü kar edemedik. Bir türlü hiçbir yerden yüzümüz <laughs> gülmüyor. Olur böyle diyelim. E, zararı zararla kapatırız biz de. E, bakalım, e, gidelim ana karakterlerimizle. Onlarla artık paramızı tekrar kasmaya devam edelim. Zaten <laughs> sıfırdan serisiyle hiçbir şey kazanamadık.
Yine de elimizden geldiği gibi denedik. Denemiş olduk, gördük, gözlemledik. Gümüş okeylerde de aynı hatayı yapmıştık. Bunda da aynı hatayı yaptık. <clears throat> Sağlık olsun diyelim. Diğer karakterimize geçip birazcık otuz levellik silah düşürelim o zaman. Evet arkadaşlar, şöyle ilk geyik boynuzu yayımızı düşürdük. üç ortalama. Ya bu dolunayı da düşürdüm ve bunu kayda alamadım ya. Devam edelim. Evet, ikinci geyik boynuzu yayımızı da düşürdük. Şöyle yirmi altı ortalama. Biraz yükseliyor sanki ortalamalarımız. Devam edelim bakalım. İnşallah güzel ortalamalı kullanabileceğimiz bir silah düşürürüz. E artık bu <laughs> Lycan'ımızın simyalarından sonra e, yüzümüzün bir yerde gülmesi gerekiyor tabii. Devam edelim bakalım. Çabalayalım. Evet arkadaşlar, onlarca zararın üzerine şu elmaslarımızı da aradan çıkaralım. E, Cennetin gözyaşları cevherini biz biriktirelim. Onlar daha birikecek. Sonra gidelim e, pazarımızı oluşturalım. Çünkü artık e, üçüncü kat için item almamız gerekiyor. Bu itemlerin e, iyilerini almamız gerekiyor. Bize daha iyileri lazım. Çünkü hiç doğru düzgün bir itemimiz de yok zaten. Şöyle bir tılsım edinmiştik bildiğiniz üzere. Küpemize Lycan'ımızdan kalan bir küpe. E, savaş, e, Lycan'ımızda bir ayakkabı daha vardı sanırım ama e, altı yedisi ekli. H P'si sanırım yoktu. Onu hatırlamıyorum. Onu da e, bulacağım. Karakterlerimi arıyorum. Karakterlerimin içerisinde. Onu da alıp onu da bu hesabımın üzerine e, ekleyeceğim. Şunları da hep beraber bir deneyelim bakalım. Şöyle bir de bir aldık. Hadi iki de iki aldık. Çok güzel. Adamsın. Yaktım bir tane, olur olur olur. O ikinciyi yakma ama yapma yapma. Biraz geçir de şöyle. Hani bir yerden birazcık paramız gelsin ya. Cebimiz bir para görsün artık. Ee, şunu da geçir de bırak gidelim. Evet. beş tane de e, buradan elmas aldık. Bu elmasları da pazara ekleriz. Tabii ben e, loncamla da şöyle göstereyim. E, yavaş yavaş e, onur madalyalarını da topluyorum. dört beş çarda falan işte birikiyor. Diğer hesaplarımızı da şöyle e, şöyle göstermek gerekirse. Daha açmadığım e, I D'lerde bir sürü <clears throat> I D'm var. E, üçüncü katı hazırladıktan sonra çarımızı, yani ikinci katta bir de onların hepsini toplu bir şekilde e, otuz levele kadar kazacağım. Sonra onları da artık element için kullanmaya başlayacağım yavaş bir şekilde. E, artık element e, puanlarımız da yükseldikçe artık para yank e, kazanım e, durumumuzu iyice yüksek bir miktara getirebiliriz diye düşünüyorum. E, ya videoda bas, fazla uzatasım kalmadı. Hevesim kalmadı. Oradan simyalardan büyük bir zarar edince tabii e, yapmamız gereken bir şey de kalmadı. E, bu hesabımızın artık e, karakterimizin daha doğrusu. Hatta şunları da bir deneyelim mi? Yani zarar ettik etmeye de belki hiç yanmazsa antika alabiliriz bir tane. Onu da deneyelim, bitirelim videomuzu. Evet, hızlıca hızlıca şunları da basalım şöyle. İlkini aldık. Bu da yanmazsa deneyebiliyoruz herhalde. Bakalım. Hop, ah yandı be. Hayo, gerçi deneyemiyormuşuz. Ben yanlış hesaplamışım. Şöyle bunu da yakalım.
E, simya altyapımız artık oluştu. Şöyle artık E T P'lerimizi biriktirmeye başlayabiliriz. E, karakterimizin yan e, karakterlerinde ben otuz levele kadar ulaştıracağım. Bir sonraki videoda da artık e, core'larımızı biriktirmeye başlayabiliriz. Artık biriktirip açacağız sonra top toplu. E, bu şekildeydi bu videomuz. Çok büyük bir zarar ettik. Bu zararı da inşallah zamanla karşılayacağız. E, elimizden geldiği kadar. Ama önce itemlerimi ayarlayıp üçüncü kata hesabımı hazırlayıp e, bu iki ay e, süre zarfı boyunca da element çarlarımızla güzel bir puan toplamak kalıyor geriye. Şu an e, sadece. Bakalım hayırlısı diyelim. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.